İki takıma da başarılar. Tolunay. Abdullah. Süratle çıkıyor Trabzonspor. Hami pasını aktardı. Vugrinec karşı karşıya. Vugrinec kaleye bıraktı ve top ağlarda gol. Trabzonspor ilk dakikalarda golü buldu Vugrinec'le. Altay 0, Trabzonspor 1, 4. dakika. Değişik açılardan izliyoruz. Altay 0, Trabzonspor 1. Cemaluri. Şimdi İbrahim Buhari kaçtı. Metin kalesini terk etti. Buhari, Metin ondan sekti ve takip eden Hüseyin var. Serdar'a doğru. Serdar kapağı dışarı gitti. Erhan hareketli. Erhan yan ağlarda. Bütün hatlarıyla yükleniyor Altay. Murat kaçtı, offside yok çaprazda. Murat gol pozisyonu ve beraberlik golü geliyor. 1-1. 36. dakika Murat attı. Altay 1, Trabzonspor 1, dakika 36. Hami'ye doğru pas. Hami sağ çaprazda. Hami'nin vuruşu Şanver ve korner. Cemaluri. Cemaluri şut pozisyonunda vuruşunu yaptı, auto gitti. İlhan. Derinlemesine Fatih bıraktı. İlhan. İlhan sokuluyor. Fatih. Fatih ceza sahasında. Fatih, kaleci Metin Aktaş. Mutlak bir golden kurtarıyor takımını. Osman yerde, serbest vuruş. Faul yapan Erhan. Ve bir sarı kartla Erhan'a çıkıyor. Ogün. Ogün kaptı, ceza sahasında tehlike büyük. Yerden orta. Sert vuruş dışarı gitti. İnanılmaz bir gol kaçırıyor Cemaluri. Ve bu arada Erhan kırmızı kart görüyor. Evet, ikinci sarı karttan sonra Erhan oyundan atılıyor. Altay 10 kişi.
Gol pozisyonu oluyor. Gidiyorum hocaya. Oradan sarı kırmızı veriyor bana. Bilmiyorum, anlamıyorum bu hocaları zaten, bu hakemleri ne yaptıklarını.
Fatih'e doğru. Fatih. Fatih. Fatih ceza yayında. Sert vurdu, dışarı gitti. Orta penaltı noktasına doğru. Kafa Metin Aktaş direkten. Kenan. Kenan. Kenan karşı karşıya. Kenan, Metin Aktaş'ın müdahalesi var mı? Out. Abdullah'a açtı top. Gol pozisyonu, top dışarı gidiyor. İnanılmaz bir gol daha kaçtı. Abdullah. Abdullah uzaktan vurdu, dışarı gitti. Ve maçın son düdüğü. İki takım da bir puana razı oluyor. Altay 1, Trabzonspor 1.